Ah, hey! Ah!
Benden çekinme evladım, sana yardım etmek istiyorum.
Yardıma ihtiyacım
Bak bulabilirim. Nereden geldin?
diye. Diye.
Şarp, hemen uyuşturucu getir. Şarp, çabuk ol, kalkıyor, hadi çabuk.
Daha çocuk.
Sen kapa çeneni be. Dinle, biraz eğlenmek ister misin? Sana bira da ısmarlarım.
Bırak dedim!
Az pişmiş biftek.
Ha. Eve dönmek ne güzel.
Sonunda sen de yuvandasın ha?
İnandığından her iki hükümet de konuyu gizli tutmaya karar vermiş. Dosyalar mühürlenmiş ve de konu kapanmış. Vatikan
Başka bir şeydi. Bu kadar büyütmene hiç gerek yok. Belki de tekerlek izidir.